Yağmur nedir? Yağmur, atmosferdeki su buharının yoğunlaşarak su damlacıkları haline gelmesi ve bu damlacıkların yerçekimi etkisiyle yeryüzüne düşmesi sonucu oluşan bir yağış türüdür. Bu olay, su döngüsünün önemli bir parçasıdır ve dünyanın su kaynaklarını besleyen ana etmenlerden biridir. Yağmur, genellikle bulutlarda biriken su buharının soğuyup yoğunlaşmasıyla meydana gelir. Yoğuşan su buharı, bulutlarda küçük su damlacıkları şeklinde birikir ve bu damlacıklar bir araya gelerek daha büyük damlacıklara dönüşür. Bu damlacıklar yeterince büyük ve ağır hale geldiğinde, yerçekimi etkisiyle buluttan yere düşer. Yağmur nasıl oluşur? Buharlaşma. Denizler, göller, nehirler ve bitkiler, suyu buharlaştırarak havaya bırakır. Bu su buharı, atmosferde yükselir. Soğuma ve yoğuşma. Atmosferdeki yükselen su buharı, soğuyan hava ile karşılaşınca yoğuşur ve su damlacıkları oluşturur. Bu damlacıklar, bulutları oluşturur. Bulut oluşumu. Yoğuşan su damlacıkları, havada asılı kalır ve bir araya gelerek bulutları meydana getirir. Bulutlar genellikle çok sayıda küçük su damlacığı içerir. Büyüme ve yağış. Bu su damlacıkları, bir araya gelerek büyür ve daha ağır hale gelir. Damlacıklar büyüdükçe yerçekimi etkisiyle aşağıya doğru düşer. Bu, yağmurun oluştuğu andır. Yağmurun özellikleri. Damlacık boyutu. Yağmur damlacıkları genellikle 1 mm ile 6 mm arasında değişir. Damlacıklar çok küçükken havada asılı kalabilir, ancak büyüdükçe yere doğru düşerler. Yağış miktarı. Yağmurun miktarı, havadaki nem oranına, sıcaklığa ve bulutların yoğunluğuna göre değişir. Kimi yerlerde hafif çiseleyen yağmur olurken, diğer yerlerde şiddetli sağanaklar görülebilir. Yağmur, iklim ve hava koşullarına göre farklılık gösterir. Sıcak iklimlerde ya da tropikal bölgelerde daha sık ve yoğun yağmur yağarken, kurak bölgelerde yağış miktarı daha az olabilir. Yağmurun önemi. Yağmur, su kaynaklarını besler, tarımı destekler, yeryüzündeki ekosistemlerin sürekliliğini sağlar ve canlıların yaşamını sürdürebilmesi için önemli bir kaynak oluşturur. Aynı zamanda dünyadaki su döngüsünün de ayrılmaz bir parçasıdır. Yağmurun oluşabilmesi için belirli hava koşullarının ve atmosferdeki bazı değişikliklerin bir araya gelmesi gerekir. Yağmurun oluşma koşulları, atmosferdeki nem, sıcaklık, hava basıncı ve rüzgar gibi faktörlerle doğrudan ilişkilidir. İşte yağmurun oluşabilmesi için gerekli koşullar: 1. Yüksek nem oranı.
Yağmurun oluşabilmesi için havada yeterli miktarda su buharının bulunması gerekir. Su buharı, denizler, göller, nehirler ve bitkiler gibi su kaynaklarından buharlaşarak havaya karışır. Eğer atmosferde yeterli nem varsa, bu buhar yoğunlaşarak yağmur damlacıklarına dönüşebilir. Nemli hava. Özellikle sıcak yaz aylarında ya da tropikal bölgelerde, hava daha fazla su buharı içerir ve bu da yağmur oluşumunu kolaylaştırır. Düşük nem. Kurak bölgelerde veya soğuk havalarda, hava daha az su buharı içerir, bu nedenle yağmur oluşması zorlaşır. İkinci sıcaklık farkı ve soğuma. Atmosferdeki su buharı yükseldiğinde, hava her 100 metrede yaklaşık 0,6 santigrat soğur. Bu soğuma, su buharının yoğunlaşarak su damlacıklarına dönüşmesine yol açar. Ancak, havadaki sıcaklık, yağmurun oluşumunda kritik bir rol oynar. Soğuma ve yoğuşma. Yüksek irtifalarda veya soğuk hava tabakalarında, havada bulunan su buharı soğuyarak yoğuşur ve bulutların oluşmasına neden olur. Eğer bu bulutlar yeterince yoğunlaşırsa, su damlacıkları yere düşmeye başlar. İkinci sıcaklık farkı ve soğuma. Atmosferdeki su buharı yükseldiğinde, hava her 100 metrede yaklaşık 0,6 santigrat soğur. Bu soğuma, su buharının yoğunlaşarak su damlacıklarına dönüşmesine yol açar. Ancak, havadaki sıcaklık, yağmurun oluşumunda kritik bir rol oynar. Soğuma ve yoğuşma. Yüksek irtifalarda veya soğuk hava tabakalarında, havada bulunan su buharı soğuyarak yoğuşur ve bulutların oluşmasına neden olur. Eğer bu bulutlar yeterince yoğunlaşırsa, su damlacıkları yere düşmeye başlar. İkinci sıcaklık farkı ve soğuma. Atmosferdeki su buharı yükseldiğinde, hava her 100 metrede yaklaşık 0,6 santigrat soğur. Bu soğuma, su buharının yoğunlaşarak su damlacıklarına dönüşmesine yol açar. Ancak, havadaki sıcaklık, yağmurun oluşumunda kritik bir rol oynar. Soğuma ve yoğuşma. Yüksek irtifalarda veya soğuk hava tabakalarında, havada bulunan su buharı soğuyarak yoğuşur ve bulutların oluşmasına neden olur. Eğer bu bulutlar yeterince yoğunlaşırsa, su damlacıkları yere düşmeye başlar. 6. Atmosferdeki dalgalar ve rüzgarlar. Bazı durumlarda, atmosferdeki dalgalar ve rüzgarlar da yağmurun oluşmasına yardımcı olabilir. Rüzgarlar, nemli hava kütlelerini taşıyarak belirli bir bölgeye getirebilir, böylece o bölgede yağmur oluşabilir. Rüzgarın yönü ve hızı. Nemli rüzgarlar, denizden karaya doğru esiyorsa, bu nemli hava kütlesi yerleşim yerlerine yağmur getirebilir. 7. Cephe olayları, frontal yağmur.
Cepheler, iki farklı hava kütlesinin karşılaştığı sınır bölgeleridir. Örneğin, sıcak hava kütlesi soğuk hava kütlesiyle karşılaştığında, sıcak hava yükselir, soğur ve yoğuşarak yağmur oluşturur. Bu tür yağmura frontal yağmur denir. Sıcak cephe, sıcak hava kütlesi, soğuk hava kütlesinin üzerine yükselir ve yoğuşma sonucu yağmur oluşur. Soğuk cephe, soğuk hava kütlesi, sıcak havayı hızla iterek yükseltir ve bu da yağmur oluşmasına neden olabilir. 8. Meteorolojik koşullar. İklim. Tropikal iklimlerde ve muson rüzgarlarının etkili olduğu bölgelerde yağmur sıklığı oldukça yüksektir. Mevsimler. Yaz aylarında konveksiyonel yağmurlar, yerel, kısa süreli, şiddetli yağmurlar daha sık görülürken, kış aylarında daha geniş cephe sistemi nedeniyle uzun süreli yağışlar daha yaygındır. 6. Atmosferdeki dalgalar ve rüzgarlar. Bazı durumlarda, atmosferdeki dalgalar ve rüzgarlar da yağmurun oluşmasına yardımcı olabilir. Rüzgarlar, nemli hava kütlelerini taşıyarak belirli bir bölgeye getirebilir, böylece o bölgede yağmur oluşabilir. Rüzgarın yönü ve hızı. Nemli rüzgarlar, denizden karaya doğru esiyorsa, bu nemli hava kütlesi yerleşim yerlerine yağmur getirebilir. 7. Cephe olayları, frontal yağmur. Cepheler, iki farklı hava kütlesinin karşılaştığı sınır bölgeleridir. Örneğin, sıcak hava kütlesi soğuk hava kütlesiyle karşılaştığında, sıcak hava yükselir, soğur ve yoğuşarak yağmur oluşturur. Bu tür yağmura frontal yağmur denir. Sıcak cephe, sıcak hava kütlesi, soğuk hava kütlesinin üzerine yükselir ve yoğuşma sonucu yağmur oluşur. Soğuk cephe, soğuk hava kütlesi, sıcak havayı hızla iterek yükseltir ve bu da yağmur oluşmasına neden olabilir. 8. Meteorolojik koşullar. İklim. Tropikal iklimlerde ve muson rüzgarlarının etkili olduğu bölgelerde yağmur sıklığı oldukça yüksektir. Mevsimler. Yaz aylarında konveksiyonel yağmurlar, yerel, kısa süreli, şiddetli yağmurlar daha sık görülürken, kış aylarında daha geniş cephe sistemi nedeniyle uzun süreli yağışlar daha yaygındır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizlere destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.